Bir önceki videomda sizlere doğal ışıkla nasıl çekim yaptığımı göstermeye çalıştım. Bu videomda da yapay ışık kullanarak, paraflash kullanarak nasıl çekim yaptığımı göstermek istedim. Model olarak Nutellalı ekmek seçtim. En basit model. Işık olarak Profoto B bir beş yüz Air T T L ışığımı kullandım. Çekimi Canon beş D Mark dört ile yaptım. Fakat şu an arkamda gördüğünüz o değil. Mark dört ile şu an bu videoyu çekiyorum. Paraflash'la ışık nasıl ayarlanır, nasıl çekim yapılır? Öncelikle ışığımı ölçerek başladım. Normalde ben gün ışığıyla çekim yapıyor olsaydım fotoğraf makinemin içerisindeki pozometreyi basitçe bir önceki videolarda gösterdiğim gibi sıfıra getirdiğimde doğru pozlamayı aldığımı biliyor olacaktım. Ama paraflash'la, yapay ışıkla çekim yaptığımda böyle bir şansım olmuyor. O yüzden ışığı, paraflaşı, yapay ışığı kullanmayı öğreninceye kadar sizlere önerim e, harici bir ışık ölçer kullanmanız. Benim elimdeki e, Sekonic Lightmaster Pro L dört yüz yetmiş sekiz D R modeli. E, çok e, doğru sonuçlar veren bir model. Biraz bundan bahsedeyim. Işık ölçeri nasıl kullanıyoruz? Işık ölçeri çekeceğimiz konunun önüne <clears throat> kameramızın e, geleceği yöne doğrultuyoruz ve üç ayardan iki tanesini giriyoruz. Yani bunlardan bir tanesi I S O, bir tanesi de enstantane. Neden? Çünkü ben Canon'la mesela bir bölü iki yüz shutter'dan daha hızlı bir çekim yapamıyorum zaten. Ve ideal olarak genelde bir bölü yüz yirmi beş kullanıyorum. Birçok fotoğrafçı da zaten bu ayarı kullanıyor. Yapay ışık kullandığımdan ışık problemim olmadığı için I S O'mu arttırmaya gerek yok. I S O'mu da yüz olarak seçiyorum. Ardından e, buradan farklı farklı ışık ölçme modları var. İsterseniz e, bir kabloyla e, bilgisayarınıza bağlayabilirsiniz kabloyu, fotoğraf makinesine bağlayabilirsiniz, kablosuz çekebilirsiniz. Ya da basit bir e, ölçüm modu, direkt ölçüm modu. E, Measure'a bastığınızda dokuz saniye içerisinde ışığınızı tetiklediğinizde size e, Kullandığınız ışık ayarında hangi diyaframı kullanmanız gerektiğini, e, bu ekranda gösteriyor. Peki ben bu ekrandaki ayarı, ım, diyelim ki beş altı diyafram verdi bana. Ben beş altıyı kullanmak zorunda mıyım? Değilim. E, zaten bunun, e, bunu kullanmanın bir amacı da o. E, ben beş altı değil de sekiz ile, yani bir stop daha, e, kısık bir diyafram değerinde çekim yapmak istiyorsam ışığımı ne kadar arttırmam gerekir bana onu söylüyor. Böylece ışığımın kontrolünü, e, doğru pozlamayı doğru bir şekilde yapabiliyor oluyorum. Aslında bu kadar basit. E, ışık ölçer özellikle, e, paraflash kullanmaya yeni başlıyorsanız hayat kurtarıcı olacaktır. Bir sonra zamanla, e, alışacaksınız. Zaten hangi, e, ışık ayarında, e, hangi diyafram değeriyle çekim yapacağınızı biliyor olacaksınız. Yine de, e, ben kesinlikle işimi riske atmam. Doğru pozlamayı deneme yanılma olmadan hızlıca bulmak isterim diyorsanız size bir ışık ölçer almanızı şiddetle tavsiye ediyorum. E, arkamda gördüğünüz setup, e, tamamen bir, e, sert ışık setup'ı. E, bu Profoto B bir, e, beş yüz, e, Air T T L ışığımı hiçbir difüzör kullanmadan yaptım bu çek-, çekimi. Hiçbir difüzör takmadım. E, sert ışık, e, istedim, sert gölgeler istedim. E, karşısına sadece, e, yine bir fotoblok yerleştirdim dolgu ışığı yapmak için. E, benim zaten Instagram'ımda sıkça göz attığınızda göreceksiniz. Sert ışığı kullanmayı, sert gölgeleri seviyorum ama bir yerden de, e, dengelemeye çalışıyorum dolgu malzemeleriyle. Dolgu malzemesi kullanmadığım zaman, e, farklı çekimler de elde edebiliyorum. E, siz de dilediğiniz gibi farklı şekillerde farklı çekimler yapabilirsiniz. Eğer ki gün ışığı sonucu elde etmek istiyorsanız bu flaşınıza artık, e, markası her neyse kullandığınız flaşın mümkün olduğu kadar büyük bir, e, octabox çekim yapmanız gerekiyor. E, çünkü, e, ışık kaynağı ne kadar büyük olursa ve konuya yakın olursa aldığımız gölgeler ve sertlik o kadar, e, az olur. Işık o kadar yumuşak olur. Doğal ışığa o kadar yakın bir sonuç elde ederiz. E, bu tarz bir çekimi de ileriki videolarda sizinle paylaşıyor olacağım. Umarım paraflaşla çekim yapma konusunda soru işaretlerinizi gidermiştir bu video. Sorularınız varsa lütfen aşağıya yorum olarak bırakın. Ee, beni takip etmeyi unutmayın. Beğendiyseniz like edin ve zil tuşuna basın ki bir dahaki videom yayınlandığında size haber gelsin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.